Allah'ı gerektiği gibi takdir edemeyenler, onun mucizelerini de gerektiği gibi takdir edemeyip, üzerinde Allah yazan elma ve benzeri mucizeler oluşturarak Allah'ın gerçek mucizelerine gözlerini kapatırlar. Çünkü onlar sözde din alimlerinin uyduruk fetvalarıyla beyinlerini düşünmeye kapatmışlardır. Allah'ın gerçeklerini çoğunluğun gerçekleriyle değiştirmişlerdir. Kur'an onların bu tavrına karşılık En'am suresi 116. ayette şöyle söyler. Yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar ancak zanna uyuyorlar ve onlar sadece tahminde bulunup saçmalıyorlar. Kur'an gerçek mucizeleri görmemiz için okumamızı, kritik düşünerek araştırma yapmamızı ve sorgulayarak doğruyu bulmamızı söyler. Bir anlamda Kur'an okuyup araştırarak bilimle iç içe olmamızı öğütler. Böylece Allah'ı gerektiği gibi takdir edip Allah'ın gerçek mucizelerini görme fırsatı yakalayabiliriz. Bu mucizeleri takdir ederken aynı zamanda insanlığın yararına olabilecek birçok keşif de yapabiliriz. Allah yanında yaratıkların en kötüsü, akıllarını kullanmayan sağır ve dilsizlerdir. Enfal suresi 22. ayet. Allah'ın gerçek mucizelerini görmek için bakış açımızı değiştirmenin vakti gelmedi mi?